Göle Esenyayla köyünde ikamet etmedeyiz. Ben birinci Azad Savaş Cacı. Muhtar izindeyken köy halkının görüşünü alarak, muhtarın görüşünü alarak köy sürüsüne, inek sürüsüne çoban tuttu. Şu anda çoban tuttuğumuz çoban muhtar bunu reddetti. Bize her gün ceza yazılıyor. Ço Gülü jandarma köye geliyor, tarım geliyor, kaymakama tutup bize bir çözüm bulmadı. Bu işte biz mağduruz.
Çok mağduruz.
Çok mağduruz. Yani valiye gelir de el atılmıyoruz, kaymakama gidiyoruz, kovuluyoruz. Tarım taraf tutuyor, jandarma taraf tutuyor, muhtar dediğini yapıyor, bizi, bize hakaret ediyor. Köylü kırk beş işletme sahibi mağduruz.
Köyün yüzde sekseni mağdur.
Yüzde sekseni mağduruz. Dördü sürünün sahibi mağdurdur.
En ağır evet. işletmeciler mağdurdur. Şu an en işletmeci.
Evet. Her gün ceza yiyoruz.
İsmim Tugay Cevci, Esenyayla köyünden ikamet ediyorum. Yani hayvanlarımız sürüsünden muhtar tarafından çok mağdur görünüyoruz. Muhtar hep dediğim dedik diyor. Yani biz de buna karşı artık yapamıyoruz yani. Muhtar baya bir bize karşı yani nasıl diyeyim yani cezadır, odur, budur, küfürdür, hakarettir.
Tutumuz
Yani bize gereken her uygulamayı yaptı artık. Yani artık biz bu seviyeye gelmişsek demek ki boğazımıza kadar doluyuz.
muhtar, muhtar hangi çobanların işine gelirse he, komisyon oluyor.
Yani muhtar baya baya üzerimize geliyor.
O çobanlardan
Onun için kaymakama geliyoruz, kaymakam kovalıyor. Jandarma taraf tutuyor. Tarım müdürü zaten taraf tutuyor. Şu an valiliğe geldik. Valilik de aynı şeyi söylüyor. Bize çare bulunmasını
nereye gider?
Biz mağduruz.
istiyoruz. Yani bu işi çözecek birisi bizim şeyimize gelsin yani köyümüze gelmesini istiyoruz. Bu kadar da olmaz yani. Baya mağduruz.
Esenyayla köyünde Ömer Altın. Bizim köyün e, hayvanlarına biz çoban tuttuk, ayrı tuttuk yani. Muhtar tuttuğu çobanları biz kabul etme.
İstemiyorum.
Her sene o muhtar, çobanları tutuyor. O çobanlar demek ki zarar veriyor hayvanlarımızı, vatandaş kabul etmiyor.
Mala zarar.
Zamanda Mart ayında söyledi muhtar, biz bu adamları kabul etmiyoruz. Bunları tutma. Muhtar gitti gizli bu çobanları tuttu. Şey yaptı.
Toplantı yapmadan, kimsenin görüşünü almadan, azaları içe sayarak.
Toplantı, köyü toplantı yapmadan, köyün görüşünü almadan. Muhtarın demek ki bu çobanlarda bir çıkarı var ki bunları tutuyor. Neden bizi şu anda mağdur durumda bırakmış? Her birimize ceza yazılmış işletmelere. Tespitini de yapan işletmelerden buyurun. Benim iki tane işletme var. İkisine de üç milyar şey ceza yazmış. Her vatan kırk beş kişiye yazılmış. kırk beş kişiye. Şimdi bu nereye altmış yetmiş milyar para edir? Ne valim bununla ilgilenir, ne, ne kaymakam ilgilenir, ne tarım müdürü.
En fakir köy gelenin fakir köy bizim köydür.
İstediği yer biz ne, nereye gidelim? O sıra biz Cumhurbaşkanı'na gerekeni neyse biz şey yapak.